Tüm kök hücreler başlıca üç niteliğe sahiptir. Yıllarca bölünmelerini sürdürebilir ve kendilerini yenileme özellikleri vardır. Özelleşmiş hücreler değillerdir. Özelleşmiş hücrelerin oluşumunu sağlarlar. Normal şartlar altında kendilerini yenileme yetenekleri olmayan kas, kan ya da sinir hücrelerinin aksine kök hücreler kendilerini pek çok sefer eşleyebilir ya da çoğaltabilirler. İnsan embriyonik ve yetişkin kök hücreleri hücre bazlı rejeneratif terapilerde kullanımları açısından hem avantaj hem de dezavantajlara sahiptir. Aralarındaki temel fark ise oluşturdukları farklılaşmış hücre türevleri ve sayılarından ileri gelir. Embriyonik kök hücreler pluripotent özellikte olduklarından tüm tip vücut hücrelerine dönüşebilirler. Fakat insan vücudunda en verimli kök hücre göbek yağından elde edilir.